Ve Süper Lig'de Trabzonspor ilk hafta deplasmanda Sivasspor'la 0-0 berabere kaldılar ve iki takım da birer puanla başlıyor lige. Hemen her iki takımın ilk 11'ine oradan da oyuna geçelim. Trabzonspor'da Abdullah Avcı'dan net bir 4-1-4-1 gördük aslında başlangıç planı. Dörtlü savunmanın önünde Okay, Bardi ve Cihan'la beraber. Solda Trezeguet, sağda Visca ve en önde Draguş ilk 11'i tamamladılar. Diğer tarafta Sivasspor'da ise Bülent Uygun'dan net bir 5-4-1. Beşli savunma önünde Charisis ve Tungun Bayev'le beraber Pritchard ve Emrah, en önde Rey Manaj yine ilk 11'i tamamlıyordu. Şimdi abi Trabzonspor iki tane Ružomberok maç oynadı. Bir tane Rapid Wien maç oynadı. Ve bugün de Sivasspor maç oynadı. Bu Trabzonspor'un dördüncü resmi maçı. Ve teknik direktör değiştirmemiş. Geçen yılki teknik direktörüyle devam eden. Kadrosuna eklediği oyuncular içerisinde uyum sağlamaya çok da ihtiyacı olmayan oyuncular transfer etmiş olan, yani Barisic tecrübeli bir oyuncu, Lundstram çok tecrübeli bir oyuncu, Nwakaeme zaten ya bildiğimiz Nwakaeme, Cihan Çanak biraz uyum sağlama ihtiyacı var dersiniz. O da bence ciddi bir kumaş. Sezona da iyi girdi abi. Draguş zaten geçen sezon Süper Lig'in en iyi oyuncularından bir tanesiydi. Savic büyük tecrübe zaten. Malheiro da yine beklenenden daha çabuk adapte oldu. Yani mevcut transferlerinin de ekstra bir adaptasyon sürecine ihtiyaç duymaması gereken bir yapıda Trabzonspor. Haziran başından beri yaptığı transfer sayısına da bakarsak yani Beşiktaş, Galatasaray veya Fenerbahçe'ye göre transfer sayısı olarak hem nicelik hem de kadrosundaki ihtiyaca göre nitelik olarak ki Abdullah Avcı maçtan önce Abdullah Hoca iki transfer daha yapacağız demiş. Çok daha fazla transferi daha kısa sürede bitirdiler. Trabzonspor yönetimi Ertuğrul Bey, Ertuğrul Başkan. Ama dördüncü resmi maç itibariyle herhangi bir oyun kırıntısı görmediğimiz gibi geldiklerinde performansları nispeten daha iyi olması beklenen veya daha iyi pırıltılar veren Lundstram gibi, Cihan gibi, hatta Ozan Tufan gibi, hatta geçen sezonu çok iyi bitiren Draguş gibi, Ružomberok maçını işte ilk maç Trezeguet çözsün, ikinci maç Draguş'ta Cihan Çanak inanılmaz iki gol atsınlar. Rapid Wien'e zaten hem oyunu kaybet hem skoru kaybet. Bugün sahada hiçbir şey yok. 4 maçta da istikrarlı bir şekilde performans veren tek oyuncu Uğurcan. Onun da Abdullah Avcı ile alakası yok abi. Trabzonspor yönetimi, başkanı daha doğrusu, Abdullah Avcı ile çok iyi ilişkiler içerisinde olabilir. Arkadaş olabilir ve Trabzonspor'a 40 yıl sonra gelmiş o şampiyonluk sevincinin baş mimar ikilisi olabilirler bu ikili. Sayın Ertuğrul Başkan ve Abdullah Hoca. Ama Bazen sahadaki oyunu çok detaylamasını anlatmaya bile gerek kalmıyor abi. Çok basit bir şey var. Olmuyor. Ve olacak gibi de değil. Şimdi Abdullah Hoca bugün istifa et ki 3-4 sezon sonra eğer hocalığı bırakmazsan ismin yeniden Trabzonspor'la veya başka bir büyük takımla geçsin. Çünkü sen bilmem farkında mısın? Ama Trabzonspor taraftarının sabrı doldu. Ne zaman taşar biliyor musun? En yakın tarihi vereyim abi. Bugün bu rezillik, bu kepaze Sivas oyunu hafta içi Trabzonspor Rapid Wien'e gidiyor. Yani avantajla Rapid Wien'de inşallah Trabzonspor turu geçer. Ki bu kadro Rapid Wien'i çok net eleyebilecek bir kadro. Kadro mühendisliğini de alamadığı performanslardan dolayı taraftarın gözünde olan kadro çorbaya döndü ya falana döndü iş. Öyle bir şey yok abi. Kadro gayet iyi bir kadro. Sadece hoca lazım. Haziran ayında falan, hatta sezon bittiğinde bile biz yayın yaparken, canlı yayın falan da yaparken Trabzonspor'la ilgili benim hiçbir transfer, kadro planlaması, gelecekler, gidecekler anlamında soru işaretim yoktu. Çünkü Ertuğrul Doğan, Ertuğrul Başkan, tabii şu anda başkan, sportif direktörken de kadro mühendisliği işini çabuk ve nitelik, nicelik anlamında ihtiyaca yönelik yapabiliyor, becerebiliyordu abi. Bugün de Trabzonspor ilk lig maçına çıktı ve 4. resmi maçına çıktı. Sadece 2 hazırlık maçı yaptılar. Onun sebebini de anlamıyorum. Orsic nerede onu da anlamıyorum. Ya sorulacak soru sayısı çok fazla da. Ama daha Haziran başında bile yayınlarda tek problem, tek soru işareti hoca diyorduk abi. Çünkü artık Abdullah Avcı'nın o Abdullah Avcı oyunu ya bu diyeceğimiz bir şey de kalmadı ortada. Ortada hiçbir şey kalmadı abi. İnanamıyorum yani. Trabzonspor'un bunu çalışmışlar diyebileceğim. Eskiden bak hiçbir şey yapamasa Abdullah Hoca şunu yapardı. Stoperle bek arasına Visca'ya indirirdi topu. Visca gelişine tek de yüksek orta veya biraz daha dibe taşıyıp topu yerden pas şeklinde çıkartırdı. O bunu yaparken de merkezden mutlaka santrforla beraber bir oyuncu gelir, pozisyonu tamamlardı abi. Bak hiçbir şey üretemeyen Abdullah Avcı takımı Visca'nın üzerinden bir toplu topsuz koşu oyunu kurgular, en azından onu görürdük sahada, derdik ki kardeşim başka bir şey yapardık falan derdik yani. Şimdi sırf hocadan dolayı bugün belki Barisic'i beğenmedi kimse. Okay maça çok iyi başladı mesela ama o da ondan sonra oyundan çıktı. Trezeguet berbat gözüküyor değil mi? Ya bu Trezeguet olmasa Trabzonspor kaleye gidemeyecek ama. İş o kadar kötü bir noktaya gidiyor ki abi oyun anlamında.
Maç içinde performanslar düşmeye başladı artık. Mesela bugün maça çok iyi başladı. Kim abi? Okay. Okay çok iyi başladı. Okay maç içinde bak iyi başladı. Hem öne yani hem doğru yani hem alanı iyi kapattı, hem topu öne taşıdı, hem rakip yarı sahada Trabzonspor'un ilk o pas yani oyunu oynatacak oyuncusu olarak orada yerini aldı. Gerçekten iyi başladı Okay maça. Toplu topsuz iyi başladı Okay maça. Gayet iyi başladı yani. Ama takım o kadar deorganize, o kadar ne yapacağını bilmiyor ve şuradan sonrası doğaçlama abi. Ya böyle takım mı olur hocam? Ya dalga mı geçiyorsun sen? Artık senin ya oyuncu tercihlerin ayrı bir problem. Oyuncu transfer şeklin ayrı bir problem. Transfer ettiğin oyuncuyu niye transfer ettiğini bilmiyorsun ya da biz sahada görmüyoruz. Ayrı bir problem. Manasız akademik bir dil kullandığın basın toplantıların ayrı bir problem. Sen başkanın arkadaşısın diye bir şehir sana katlanamaz abi. Rapid Wien maçını Rapid Wien eğer kazanır ya da Rapid Wien Trabzonspor'u elerse hafta içi, bir sonraki maç haftaya iç sahada. Trabzonspor kendi sahasında Kayseri ile oynayacak. Islığın tillahını görürsün hocam. Bak, Trabzonspor kariyerinde ilk geldiğinden itibaren dahil hiç yemediğin ıslığı Kayseri maçında yersin abi. Bunun bilmiyorum farkında mısın? Farkındaysan derhal istifa etmen ya da kovulman için 5-6 gün var. Çok net söylüyorum yani. Bu hocayla Rapid Wien'i falan eleme şansı yok Trabzonspor'un. Kadro kalitesi olarak değil ha. Daha iyi kadro. Ama hoca yok abi. Hocanın herhangi bir dokunuşu yok. Hocanın kafasında ne o? Hoca hala deniyor. Bak hala deniyor. Şimdi yeni bir teknik direktör olursun. Sıfırdan bir takım yaparsın, bunu anlarım abi. Yani Savic'in uyum sağlama problemi olabilir mi ya? Lundstram çok hazır oyuncu bunlar. Barisic. Ya bunlar hazır fit. Ya İskoçya Ligi'ni Türkiye Ligi'nden çok acayip bir yerde ya da geride ya da çok acayip farklar falan görmeyin abi. Trezeguet zaten elindeki tek tekil tehdit mevcut kadroda. Cihan Çanak çok iyi girdi sezona. Çocuk bugün hangi rolde oynadığını bilmiyor. Bilmiyor yani. Top rakip yarı sahaya demiş ki Cihan'a. Cihan'a şunu demiştir bak, adım gibi eminim. Cihan topu aldığın zaman basit oyna. Ama nasıl oyna? Nerede oyna? Cihan kararı sen mi vereceksin? Hiçbir şey yok. Hücumda hiçbir kimsenin görev tanımı yok abi. Bir şeyler yapın. Şimdi rakip 5-4-1 diziliyor. 5-4-1 dizilen, biraz da derine çekilen takımları merkezde kalabalık, Saki kalabalık. Yani arkada üçlü savunma var işte, son Radakovic ve Emirhan. Sert bir savunma. Önlerinde Tungun Bayev'le Charisis'te hareketli iki pivot abi. O oyunu kenara yıkacaksınız değil mi? Çok basit. Bir defa bile Trabzon'dan şöyle bir organizasyon gördük mü abi? Bir defa bak. Bir. Malheiro, Bardi, Visca. 3 tane teknik oyuncu değil mi burada?
Burada yerleşmişler. Burada da Cihan Çanak, Barisic ve Trezeguet. Şimdi diyelim ki bunlar biraz daha ata sonuçlandıracak taraf olsun. Barisic buraya biraz daha gelsin. Denswil, Savic buraya üçleyelim abi. Okay burada. Draguş en önde. Pritchard'la Emrah da gelsinler. Cihan, Trezeguet ve Draguş atağı sonuçlandıracak taraf olsun. Barisic de buradan burayı üçlesin. Denswil ve Savic'le beraber. Malheiro ki Okay da maça çok iyi başladı. Okay da buraya çektim. Okay da burada. Okay, Malheiro, Visca, Bardi'den bir tane Uğur Emirhan tarafına bir üçgen, arkaya birkaç pas sonrası bir sarkma ve oraya bir top gördük mü abi? Ya da bunun üzerinden bir tane pozisyonu var mı Trabzonspor'un? Şimdi Trezeguet ve Draguş sahada evet. Cihan Çanak da burada. Buraya, o da buraya gelir. Draguş'un indiği yere diyelim ki topu Draguş, arka direkt Trezeguet var abi. Bak bir tane bile rakibin düzenine göre, rakibin savunma düzenine göre olabilecek en basit oyun planını bile görmedik abi. Neden? Çünkü yok yok. Eskiden bak hakikaten eskiden Abdullah Avcı'nın iyi zamanlarında, Başakşehir zamanlarında falan Abdullah Avcı o oyunu diye bir şey vardı ve gerçekten bu sıkıcı bile olsa bir oyundu. Sonucu alıyordu. Rakibi de hakikaten bunu yani ve rakibe göre hakikaten oyununu işletiyordu Abdullah Hoca. Yani ciddi topa sahip olurdu. Rakip bastığı anda o üçgenleri, dörtgenleri görürdünüz. Geri geri kaçsalar bile topu vurmazlardı. Baskıyı mutlaka topla kırarlardı ve rakip yarı sahaya yerleştiklerinde güçlü bir set oyunu, yakın yan pas sayısı tırnak içinde fazla olsa bile bir şekilde rakibi kendi yarı sahasına hapsedip bir yerde artık şu ceza sahası civarına gelindikten sonra gerçekten antrenmanlarda çalışıldığı belli olan şekilde ki gene baş aktör Visca arkaya birkaç teknik dokunuş tek paslar üzerinden birini kaçırırlardı. Hani hele o 2016-17 hani Adebayor'lu Mossoro'lu böyle çift 10 numara gibi oynadığı yapı, Cengiz Ünder'in Roma'ya transfer olduğu sezon. Sağda da Visca inanılmazdı yani. Önlem ya biliyorsunuz ne yapacaklarını ve önlem alamıyordunuz. Ama artık o da yok. Bak o da yok abi. Futbolda çok basit. Ya oynadığınız oyun keyif verecek ya da skor alacaksınız. İkisi de olmazsa yarışan bir takımda barınamazsınız abi. Abdullah Avcı ilk olarak barınamayacağının, derhal istifa edip kaçıp gitmesi gerektiğini, Rapid Wien maçında ters bir sonuç olur ve Kayseri maçında da çok iyi başlanamaz, sonuç iyi bitmezse Kayseri maçında ilk defa Trabzon kariyerinde bu kadar istenmediğini anlayacak. Ama bunu anlaması için Trabzonspor'un bir Rapid Wien'e daha elenmesi, bir Kayseri maçında daha puan kaybetmesine Trabzonspor taraftarı adına gönlüm el vermiyor abi.
Yazık. Şu kadro Rapid Wien'i eler, utanır artık yerin. Ya Rapid Wien maçındaki oyun nedir abi? Merkezde 3 A Ozan, Okay, Lundstram gene merkezden deliniyorsun. Çünkü doğaçlama rastgele. O an herkes karar verdiği şekilde toplu topsuz hücumda pozisyon alıyor, oynuyor, veriyorlar. Oyun sıkıştı mı atın Trezeguet, oyna Trezeguet falan. Bak Malheiro ciddi ofansif bir bek. Ve merkezde Trabzonspor'un çift pivot oynayabilecek rolde mesela Okay Lundstram çıkarsın. Solda da Barisic, Malheiro'yu bırakırsın abi. Ciddi ofansif katkısı olabilecek bir bek. Ve bu Abdullah Avcı'ya yani üretken olabilecek taraf. Hadi gene Visca tarafından mı üretelim? Üretiriz abi bak. Bardi, Okay geldi. Okay maça çok iyi başladı dedim. Malheiro, Visca. Buradan üret. Buradan da tamamlarsın. Atıyor bu. Bu da atıyordu geçen sene. Attı, Ruzenbereko da attı. Bu da attı abi. Ama yani rakibin yapmadığı yani kadro planlaması belli abi Sivasspor'un. Tamam mı? Geçen sezonda böyle oynuyordu zaten. Önde Rey Manaj. Arkada 4 tane ona destek verebilecek. Oyunun iki yönünü de oynayabilecek. Geçişi özellikle oynayabilecek 4 tane oyuncu, 2 tane de bek. Gerisi 3 savunma. Yani 5-4-1, net 5-4-1 hem de. Belli. 5-4-1 nasıl açılır? Merkez kalabalıksa kenar üçgenlerinden açılır. Trezeguet ve Draguş tamamlayıcı olurlar mı? Olurlar. Buradan oyun kurulur mu? Kurulur. Neden görmüyoruz abi? Maça iyi başlayanın maç içinde performansı düşüyor ya. Ya böyle bir şey olur mu ya? Sonra dakika 45 hamle. Savic, Batista Mendy. Neden abi? Yemin ediyorum Savic çıkıp Mendy girene kadar Manaj bir kere bile dönemedi merkezde. Kaleyi karşısına alamadı. Bak bir kere bile dönüp kaleye karşısına. Tek pozisyon burada tersten Pritchard'ın içeri girdiği, Uğurcan'ın nefis çıkardığı top. Uğurcan olmasa Ruzenberoko eleniyordun sen ya. Uğurcan olmasa bugün kaybettin abi. Bugün kaybettin, Sivas'a da kaybettin. Dönemiyordun zaten Trabzon'a. Sivas'ta istifa edip İstanbul'a geliyordun. Yorumcu mu olursun? Bak yorumcu olur Abdullah Avcı'dan. Ne dediği de çok anlaşılmıyor. Çok fazla akademik konuşuyor hoca. At beIN Sports'a konuşsun abi. Sabaha kadar konuşsun. O bayılır hoca. Ama 2-3 sene sonra bir daha Trabzonspor'a gelmek, bir daha bir büyük takım çalışmak istiyorsan bugün ayrıl. Haftaya ıslıklanacaksın ya. Söylüyorum bak. Bir hafta önceden söylüyorum ya. Zaten doğru düzgün adam gelmeyecek maça. Gelen de ıslığa gelecek abi. Net söylüyorum yani. Batista Mendy, Savic nedir abi? Bunun ne? Yani şu değişikliğe nasıl karar verdiniz mesela? Ortası ya arkadan bir tane daha stoperden top kullanacak oyuncu neden ya? Sivas önde mi basıyor? 4 tane saydık ya. Okay. Desteğe gelir mi? Gelir. Bardi var. Malheiro var. Visca var. Bir tane de buradan Mendy'yi sokayım. Ne alaka ya? Ya sen Guardiola mısın abi? Stoper alıp hücum edeceğim. Top yaparak geleceğim. Öyle bir oyunun yok ki. Öyle bir şey çalışmamışsın ki sen. En büyük problemi Abdullah Avcı'nın basın toplantısında anlattıklarını sahada görmüyoruz. Bak en büyük problem bu.
Hoca bir şeyler anlatıyor basın toplantısında. Şöyle yapacağız, böyle olacak, böyle bu şekilde. İşte takımlar, oyun böyle şöyle. Tamam. Sahada o yok. Çalışılmış hiçbir şey yok. O yüzden Trezeguet'i çıkartamıyor bugün. Trezeguet ile Visca'nın en kötü maçlarından biriydi belki, değil mi? Ve çıkaramadı. Neden? Ulan bunlar bir şey çıkartırı bekliyor çünkü. 62'de Cihan Çanak'la Okay çıktılar. Okay çıktı ya oyundan. Ya o kadar geri noktaya geldik. Nwakaeme ile Lundstram oyuna girdiler. Nwakaeme öne gitti biraz daha. Bardi geri geldi. Buna döndü Trabzonspor sonra. Emrah Başsan Manning hamlesi geldi. Bu tarafta, öbür tarafta Draguş Ozan Tufan. Draguş Ozan Tufan nedir abi? Draguş Ozan Tufan hamlesi nedir abi ya? Ya bu ne baba? Bu ne bu ya? Bu ne? Ya şuraya kim girip de gol atacak? Ozan Nwakaeme şuna böyle oynuyor Trabzonspor. Bu. Bu yani. Haziran başından beri transfer, transfer, transfer. Ligin ilk maçı Trabzonspor 75. dakikada sahada bu. Bu. Trabzon böyle diziliyor Trabzonspor. Rakip 5-4-1 oynuyor. Başkan hocayı kovamıyor. Niye? Arkadaşı. Böyle bir şey olur mu abi ya? Sirk mi lan bu? Aile şirketi mi burası ya? Turgun, Bayev ve Pritchard, Panguras oyuna girdi. Ki Panguras da nispeten biraz daha savunmacı bir oyuncudur. Bekir girdi oyuna bir de. Bekir Böke. Bardi, Enis Destan hoca herhalde ben ne yapıyorum dedi bir 10 dakika sonra falan dedi ama geç geliyor hoca da biraz. Ondan sonra Murat Paluli ile Çaresiz. O da artık biraz vakti oynadı. Orada zaten Bülent Hoca, Ziya Erdal da oyuna girdi ve maç 0-0 bitti. Ya Sivasspor bu sezon bunu oynayacak. Eğer Rey Manaj giderse, ben vallahi çok şaşırdım Rey Manaj'ın şu aya kadar kalmasına. Ama Manaj giderse abi muhtemelen bir santrafor alırlar. Yani oradan iyi bir para gelirse transfer yapar Sivasspor. Çünkü şunu unutmayalım, bizde transfer benim bildiğim, yanlış hatırlamıyorsam 13 Eylül'e kadar devam ediyor. 30 Ağustos'ta kapanıyor Avrupa'da, bizde 13 Eylül'de kapanacak. O 13 günde özellikle Anadolu takımlarının çok ciddi şu ana kadar yapamamışlar çok. Yani Antep ve Eyüp hariç çok ekstra transfer yapabilen takım pek görmedim. Kasımpaşa hiç yapmadan girmiş sezona. Ama Kasımpaşa kadrosu zaten fena değildi. Sivasspor'da mesela olası bir Manaj satışı olursa veya bir fırsat transferleri doğarsa özellikle o Avrupa'da transferin bittiği 30 Ağustos'tan 13 Eylül'e kadar o 12-13 gün bizde ciddi hareketlilik bekliyorum. Anadolu takımlarından da büyükler de zaten yapacaktır transfer. Ama diziliş bu. Yani bu yapıda, bu eldeki malzemeyle Bülent Uygun diyor ki ben böyle oynarım. Önce 0-0 cebe koyarım. Mantıksız değil. O yüzden hocayı da çok eleştirmem eğer ekstra bir hamle yapmazsa Sivas. Trabzonspor'da ise tek problem hoca. Haziran başında da hoca dedik. Hatta hoca, yani Abdullah Avcı geldiğinde de ben tek soru işareti Abdullah Avcı dedim abi ikinci gelişinde. Erken geldi dedik. Ama şu an giderse gerçekten bir daha adı geçer 2-3 sezon sonra. Yoksa her geçen gün bir daha büyük takım çalıştırmayacak şekilde kovulacak Trabzonspor'dan ya da istifa etmek zorunda kalacak. Mesela ben Enis Destan olsam menajerimi hemen çağırırım. Derim ki beni götür.
Bak beni götür derim abi. Enis Destan bugün Avrupa'nın 5 büyük liginde bile, hadi 5, hadi Premier Ligi saymayalım ama İspanya Ligi'nin orta orta alt seviye bir takımında çok rahat oynar Enis Destan. Çok basit bir örnek verdim şu an. İtalya Ligi'nin orta orta alt sırasında çok rahat oynar. Çok basit abi, aklıma ilk o geldi. Derim yok derim abi. 86'da çocuğu oyuna atıyorsun. Neden? Takımın 10 dakikadır santraforsuz oynadığını fark ediyorsun. Beşli savunma önünde ikili blok. Yani o yedili bloğa santraforsuz oynadığın iki ön oyuncun da Ozan'la Nwakaeme. Sanki Julian Alvarez'le Griezmann. Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Çocuğu unuttu ya 10 dakika kenarda. Enis oyuna falan girdi. Ya üretkenlik yok. Uğurcan olmasa bugün bu maç yani Pritchard'ın pozisyonunu çok iyi çıkardı. Bir tane daha gene Pritchard'ın şutunu çıkardı. Uğur'un şutu var direkten dönen. Tekrar buradan girdi. Gene ya Pritchard'tı ya da maçın sonlarına doğru şimdi hatırlayamadım. Gene Uğurcan'ın çıkardığı bir top var. Yani Avrupa'dan daha Ružomberok'a elenmişti Uğurcan olmasa. Uğurcan Abdullah Avcı'nın görev süresini suni bir şekilde uzatıyor diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.